Hiçbirinize katılmıyorum abi. Çünkü bu ülkede bir aristokrat kesim var. Onlar hep zengin olabilir. Onlar iyi okullarda okuyabilir. Hatta iyi okullarda okumaya geç, üniversite sınavında başarısız olmalarına rağmen giderler alavereyle dalavereyle para bastırarak gelirler, e, usulsüz yatay geçişlerle en köklü üniversitelerimizde okurlar. Mesela ülkemizin en değerli üniversitelerinden birisinde giderler intihalle beraber e, yüksek lisans yaparlar. Sonra da giderler millete parmak sallarlar. En iyi konumlarda onlar olmalılar. Biz kimiz ki bu memlekette? Biz onların, hani Yahudiler goyim mi diyorlardı?
Goyim, goyim.
Goyim. Biz onların bahçesinde meyve veren birer ağacız. Bizim üretmemiz, bizim geliştirmemiz mümkün değil. Biz en fazla ne yapabiliriz? Ee, papaz eriğiyle imam eriğini ayrıştırabilen kutular icat edebiliriz, değil mi? İHA, SİHA, e, yüksek teknoloji, efendime söyleyeyim, e, ağır sanayi. Bunlar yani bu muhafazakar mütedeyyin insanların tırnak içerisinde kafasının basabileceği bir şey değil. Ha sen vergi rekortmeni olursun, ülkene en çok vergi verenlerden olursun. Sana dönüp şey derler, e, damat işte falan veya işte Erdoğan'ın yandaşları falan derler. Hiç, biz hiçbir zaman kabul gören bir kesim olamayız. O yüzden ben bütün bu tartışmalara şu zaviyeden bakıyorum. Sanatçıysan onların istediği gibi sanatçı. Gazeteciysen onların istediği gibi bir gazeteci. Hatta dün onların istediği gibi olup, hatta kırk yıl olup bir gün olmadığın zaman senden de kötüsü olmaz.
Ben şunu sormak istiyorum.
Seni de linç ediyorlar.